Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Sandy çıktı gördüğünüz gibi. Evet, Sandy çıktı. Ee, kalanınıza böyle girebilirsiniz. Beş bucak. Şöyle yazın, yazın bakın. Siz ne yazdığımı göremiyor olabilirsiniz. Can ara şu yedi bin kupa üstü olanlar gelebilir. Videomuzda Sandy çıktı. Oğlum, Max çıkmadı. Sprout çıkmadı. Tara çıkmadı. B çıkmadı. Gene çıkmadı. Sandy çıktı yani. Hmm. Ama arkadaşlar, çıkarmamız gereken son on karakter var. Karakter var. Ee, B, Tara'yı, Genie, Max'i, Sprout, Spike'ı, Crow, Leon, Gale'ı ve Surge'ı çıkardıktan sonra bitiyor bütün savaşçılar. Bu arada ıı, Shelly Max artık Shelly. Hmm, bir tek şey yara bandı eksik. O da çıkar herhalde. İşte benimle oynamak isteyenler kanalıma gelsin lütfen. Bu videomuz böyleydi. Bye bye. Pardon arkadaşlar, bir şey gösterdim mi bu arada? Rankım yirmi bir rütbe. Ve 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 öğrenci M Z aldım aldım. Ve ve Supercell I D'ye bağlandım zaten. <laughs> Bir takım arayalım bakalım kim çıkacak. Sonra ben çıkacağım. Başla.
Başla. Aha hemen arandı. Hiç efsanevisi yok lan bunun. Mal. Hı. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.